Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Burger King'den vermiş olduğum siparişi nasıl iptal edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Burger King'in resmi internet sitesinde e, yani şöyle söyleyelim, e, bir e, yani satış mevcut değil, tıkla gelsin veya yemek sepetinden siparişlerinizi verebilirsiniz veya sipariş hattı var, onun üzerinden verebilirsiniz. dört yüz kırk dört elli dört altmış dört üzerinden siparişinizi iptal edebilirsiniz. Yola çıktıysa siparişiniz, yani kurye verildiyse genellikle iptal olmuyor. Sadece hazırlanma aşamasında ise iptal edilebiliyor. Veya ürün geldiğinde e, ürünü almayarak yine e, iptal veya iade işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.